Merhabalar değerli arkadaşım. Belirli integral ve alan konusuna devam ediyoruz. Kazanım otuz sekizde. Hazır mıyız? İyi seyirler. Gelsin birinci sorumuz. Şimdi eksi iki ile iki aralığında e eşittir x küp eğrisi ile x eksen arasında kalan bölgenin alanından bahsediliyor. Hay hay. O zaman bir önceki kazanımda x küp eğrisini kabaca çizmiştik. Kabaca çizmiştim çünkü güzelce çizemiyorum biliyorsun. Benim çizimlerim meşhurdur değil mi? Evet, daha önceki videolarımdan biliyorsan. Şimdi x küp eğrisini çizdik. Tabii bir kabaca bir şekil çizmeye çalıştım. Affına sığınarak iki, iki. Ya o zaman şu bölgeyle şu bölgenin alanları toplamından bahsediliyor. Değil mi? Y eşittir x küp eğrisi. Şimdi şöyle bakalım. Eksi ikiden ikiye diyorsa şayet, o zaman ne diyeceğiz? Eksi ikiden ikiye, tabii bir tarafta negatif bir tarafta pozitif olduğu için mutlak değer x küp dememiz lazım değil mi? Pozitif olması anlamında. O zaman normalde ne diyeceğiz? Eksi ikiden sıfıra önüne eksi gelecek. X küp dx artı sıfırdan ikiye x küp dx diyoruz. Tamam. Böyle diyeceğiz. Ee, bunu, bunları yapalım. Bir başka yol daha söyleyeceğim sana şimdi. Tabii eksi parantezinde x küp bölü pardon x üzeri dört bölü dört diyeceğiz değil mi? X üzeri dört bölü dört. Artı burası da x üzeri dört bölü dört. Tabii sınırlarımız sıfırdan ikiye. Bunun sınırları eksi ikiden sıfıra. Evet, bunları yerine yazarsak o eksi, bir de bunun önünde eksi var. Eksi sıfır eksi on altı bölü dört artı dört yapıyor. Öbürü de on altı bölü dört eksi sıfır yapıyor. Tabi buradan sekiz geliyor. dört artı dörtten sekiz birim kare geliyor. Şimdi değerli arkadaşım bu bir kenarda kalsın. Eksi ikiden ikiye bu şekilde olduğunda hatırlayacak olursan aynı alan, yani bu alanların toplamına taralı alan diyelim. iki tane sıfırdan ikiye x küp dx diyebilirsin. Aynı şey. Zaten dört artı dörtten sekiz çıktı farkındaysan. Bu da x küp bölü üç. Pardon, x küp bölü üç olur mu? Alıştık. X küp bölü üçe x üzeri dört bölü dört. Sınırlarımız sıfırdan ikiye. Tabi başında iki var. Buradan iki çarpı dörtten <clears throat> ne yapacaktır değerli arkadaşım? sekiz birim kare yapacaktır. Bu da aklında olsun. Geldik ikinci sorumuza. X kare eksi dört eğrisi diyor. Ha, ha, tabii ben biz grafiği çizersek e, zihnimize daha iyi oturacağını düşünüyorum şeklin.
Ne diyoruz? X kare eksi dört. E, artı eksi ikiden geçecek. Eksi iki artı iki. Burası da eksi dört. Yukarıdan geliyoruz. Dönüyoruz. Böyle gidiyoruz. Kabaca çizdik grafiğimizi. Gördün mü? Şimdi eksi ikiden eksi ikiden üç aralığı diyorsa bize, tabii şuraya üç diyelim o zaman. Şuralar bir, buralar iki. O zaman ne diyoruz? Eksi iki ile iki aralığında negatif, eksi iki ile iki aralığında hmm, negatif, yani eksi x üzeri dört, x üzeri iki eksi dört dx artı iki ile üç aralığında x üzeri dört, pardon x kare eksi dört dx diyeceğiz. Şimdi tabii bu geriye kalan ifade bunların integralinin sonucunu hesaplamaya kalıyor. Şurada şöyle de yazabilirdik aslında. Yani birinci ifadede e, eksi ikiden ikiye eksi parantezinde sıfırdan ikiye. Yani sıfır olursa tabanlarda işlem yapmak daha kolay oluyor. O açıdan böyle yazıyorum. X kare eksi dört dx artı ikiden üçe x kare eksi dört dx olacaktır. Şimdi devam edelim. Eksi iki çarpı e, bunun integralinin sonucu nedir değerli arkadaşım? X üzeri üç bölü üç eksi dört x. Hay hay. Sınırlarımız sıfırdan ikiye artı yine x üzeri üç bölü üç eksi dört x. Yine sınırlarımız bu sefer ikiden kaça? dörde mi oluyor? Evet. ikiden pardon ikiden üçe oluyor değil mi? ikiden üçe oldu. Tamam. ikiyi buraya yazacak olursak sekiz bölü üç eksi sekiz. Bir de önde eksi iki var. Çarptığımız vakit ne olacaktır? sekiz bölü üçten sekizi çıkartırsak sekiz bölü üç eksi sekiz ne yapar? yirmi dört eksi on altı bölü üç. Bir de önde eksi var. Artı on altı bölü üç. iki ile çarparsak otuz iki bölü üç geldi. Tabi eksi yaz, sıfır yazmamızın bir anlamı yok. sıfır çıkıyor. Artı üç yazarsak yirmi yedi bölü üçten dokuz yapar. üç yazarsak eksi on iki, dokuz eksi on iki eksi üç yaptı. Eksi iki yazalım değerli arkadaşım. Bundan bunu çıkartacağız. iki yazdığım zaman sekiz bölü üç eksi sekiz. Bu da ne yapıyor? yirmi dört. Aynı şekilde eksi on altı bölü üç, bir de önünde eksi var. Artı on altı bölü üç. on altı bölü üç eksi üçten dokuz, yedi bölü üç yapıyor bu da. O zaman burası da yedi bölü üç yapar ki topladığımız zaman otuz dokuz bölü üç geliyor. Bu da eşittir. on üç birim kare gelecektir değerli arkadaşım. İkinci sorumuzun doğru cevabı on üç birim karedir.
Geldik üçüncü sorumuza. Hı. Hatırlarsan bir önceki kazanımda da ben sana e, trigonometrik fonksiyonlardan kosinüsün grafiğinin eksenlerinin altında kalan her bir parçanın eksenlerinin altında kalan bölgenin alanının bir birim kare olduğunu ispatlamıştım. Ve söylemiştim. Söylemenin de ötesinde ispatlamıştık da. Burada da aynı şey geçerli. sıfır, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki, iki pi. Tabi burası malum eksi bir. Burası bir, sinüs sıfır da sıfırdır. O zaman şu her bir bölgenin alanı, her bir bölgenin, her bir taralı bölgenin alanı nedir? Bir birim karedir. Burada bir birim karedir. Burada bir birim kare. Burada bir birim kare. Hmm. Bizden istediği şey eksi pi ile pi aralığında diyor. Tamam, bu eksiyi devam ettirebiliriz bu tarafa doğru. Biraz daha düzgün çizmeye çalışayım. Şöyle yapıyorum. Evet, bu şekilde devam edip gidiyor. Şurası eksi pi bölü iki. Burası eksi pi. Tabi buradan dönüp geliyor. Bu da eksi iki pi. Bu da eksi üç pi bölü iki. Tabi buradan da görüntümüz bir. Şimdi e, bizden istenen taralı bölgenin alanı, gerçekteki taralı bölgenin alanı aslında neresidir? Eksi pi ile pi arası dediği için eksi pi burası. Yani şu bölge ile şu bölge arasındaki alan. Şimdi ben sana, benim iddiam neydi? bir birim, bir birim, bir de burada, bir de burada, dört birim. Cevap dört birim kare çıkacak. Ama bunun ispatını yapalım. Yine e, negatif kısımda olduğu için eksi ne diyoruz? Burası nedir? Pi değil mi? Burası eksi pi ile sıfır. Eksi pi'den sıfıra. Önünde eksi var. Negatif bölgede olduğu için, alt kısımda olduğu için eksi var. Sinüs x dx artı sıfırdan pi'ye sinüs x dx. Devam edelim değerli arkadaşım. Eksi önünde var. Sinüsün integrali nedir? Eksi kosinüs x'tir. Tabi sınırlarımız eksi pi'den sıfıra. Artı bu da eksi kosinüs x. Sınırlarımız sıfırdan pi'ye yazıyorum. Tabi bu önündeki eksiyle bu eksi birbirini götürecek, artı olacak. E, kosinüs sıfır birdir. Kosinüs eksi pi eksi yutar kosinüs, kosinüs pi yapar. O da eksi birdir. Değil mi? Çıkartıyorum farkları. Artı önünde eksimiz var.
Şu artı olan yere eksi yazalım istersen. Eksi öne attık. Kosinüs pi eksi birdir. Kosinüs sıfır eksi, o da eksi birdir. Yani birdir. Eksi olduğu için çıkarttığımız için önüne eksi geldi. Burası iki oldu. Artı burası iki oldu. O da işte dört birim kare oldu. Gördün mü? İspat tamamdır. Yani ben sana az önceki soruda da, az önce ilk etapta da söylediğim gibi bir birim kare, bir dakika, burası bir birim kare, bir birim kare, bir birim kare, bir birim kare olmak üzere dört birim karedir bu bölgenin alanı. Evet değerli arkadaşım, kazanım otuz sekizin sonuna geldik. otuz dokuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.